Biliyor musunuz veya sebebini?
Belki de bir hırsızı yakaladı.
Belki ama ilk yapmamız gereken şey hemen polis çağırmak.
Suç mahallinde bir değişiklik var mı?
Efendim?
Parmak...
Paketlenip götürülmesi gereken bir şey.
Çok üzüldük Bay Adamson.
Hah. Peder McDonough'un hepsini anlattı.
Kocası çok iyi bir adam. Onu bu kadar seven birini göreceğimi hiç sanmıyordum doğrusu.
Ama içimde bir şey var. Belki de bittiğini söyleyecek birine değil.
Kime peki? Niye seninle vakit kaybediyorum ki? Sen her şeyi biliyorsun değil mi?
Nereye gidiyorsun?
Ofise...
Zaman Renault'u haklı çıkarır.
Bizde mayo no
Şimdi daha iyi bir yer olduğunu söylesene.
Dünya din sayesinde daha iyi bir yer.
Tabii. Salem'de cadıların yakılması, İspanyol Engizisyonu.
Hop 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 hop. Mehdi bir iki pire için bütün kutsal yorganı yak...
Tabii ki.
Neden?
Herhangi bir şüpheye karşı sigortalarıydınız da ondan. Bir...